Değerli dostlar, herkese merhaba. 2014 model Suzuki Vstrom motosikletimin bu çakmaklık bölümü normal bildiğimiz şu şekilde bir çakmaklık tarzında. İçine USB şarj aletini taktığımda şarj ederken sarsıntı oluştuğu için o devamlı çıkıyor. Ben de farklı bir şey uygulama kararı aldım. Şimdi bunu çıkartıp internetten aldığım şu sabit USB'li parçayı buraya montajlayacağım. Öncesinde bu ekranı komple, gösterge ekranı sökmemiz gerekiyor. Burada bir burada bir de burada olmak üzere iki tane plastik klipsi var. Onları çıkartıyoruz. Burada da alyan başlı anahtarları var. İki tane, bir de orada. Onları çıkardıktan sonra bunun arkası vidalı zaten. Şöyle göstereyim. Şu fiş, ana göstergenin fişi. Onu buradan çıkarttım. Şu parçayı. Bu da böyle alayım bir saniye. Bu parça da şu sokete giriyor. Bunu çıkardıktan sonra bunun arkasında vida var. Yani şöyle olduğunu farz edersek normalde bu şekilde buradan vidalı. Bunu söktükten sonra çıkartıyoruz. Zaten çakmak kendiliğinden çıkıyor. Bunun deliği aldığım parçaya birebir uyumlu oldu. Aldığım parça da birebir uyumlu oldu. Buradan takacağım bunu. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey, bağlantıyı yaparken artı eksi şeylerine dikkat etmek, kablo bağlantılarına dikkat etmek. Bununla birlikte şöyle bir sigortalı, kendinden sigortalı bir parça geliyor. Ama motorun kendinde sigortası olduğu için ben sadece şu fişi, bunlara, bunun ucunu bir miktar kesip eskisinin, yani ki eskisi derken kendi orijinal fişinin de bağlantısını, kablo bağlantısını yaptıktan sonra yine şu orijinal soketi kullanacağım. Taktığımız takdirde de güzel bir şey ortaya çıkacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.